Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu iç siyasetle ilgili. İç siyaseti de daha da mikro düzeye indirirsek Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Ekrem İmamoğlu suç örgütü olarak adlandırdığı yapıya yönelik yaptığı operasyondan sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nu arkadan bıçaklayan, sırtından hançerleyenlerin uykuları kaçtı. Ve bugün İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bu operasyonun 5. ayağını başlattı, 5. adımını attı. Operasyon sınırları İstanbul'un dışına çıktı. Ve İstanbul'dan birçok ilçe belediye başkanı ve başkanları gözaltına alındı. Ta Adana'ya kadar gitti bu operasyon ucu, başka illere gidecektir. Peki bu ne oldu? Mevcut CHP'nin işgalci yönetim, ben işgalci yönetim diyorum. Bazıları hırsız yönetimi diyor. Ben işgalci yönetimi diyorum. Bu sağcı işgalci yönetimin etekleri tutuştu. Bu korkularını bastırmak ve tabanı kendileri yönünde konsolide etmek için Cumhuriyet Halk Partisi'nin ihanet ettikleri Kemal Kılıçdaroğlu'na ağızlarına gelen ya iğrenç rezil küfürler ettiler. Ya bu adam 10 küsür yıl sizin genel başkanlığınızı yaptı. Ya bu adam sürünmekte olan partinizi açık söyleyelim. Sürünüyordu. Barajı düşebilir, baraj altına düşebilir. Çıkardı, 20'li rakamlara çıkardı. Ve bu adama küfür ettiler. Neden ses çıkarmıyorsun? Neden sahip çıkmıyorsun? Kemal Bey dedi ki benim yüzüme tükürmezler. Bu ülkede hırsızın yüzüne tükürürler dedi. Ve sustu. En son Kemal Bey yeniden konuşmaya başladı. Suskunluğunu bozdu. Dedi ki kurultay tartışmalarıyla ilgili X hesabında nefis, çok ilginç bir paylaşım yaptı. Dedi ki sessizliğimiz suskunluk değil sorumluluktur diyerek tehdit edildiğini söyledi ve devam etti. 20 Kasım 23, birebir okuyorum tweetini. 20 Kasım 2023 tarihinde 38. kurultayımızın üzerinden henüz 2 hafta geçmişken kurultaya ilişkin bazı iddialar kamuoyuna yansımaya başladı. O gün yayınladığım videoda partimizi korumak adına gerekli olan her şeyi açıkça ve kararlılıkla dile getirdim. Ancak o günden bu yana organize edilmiş, kimliklerini gizleyerek karanlıkta hareket eden troll hesaplar üzerinden sistematik bir linç kampanyasına maruz bırakılıyorum. Can güvenliğime yönelik tehditleri alıyorum. Beni elektrik direğine asmakla tehdit edenler de var. Silahla vurulmamı isteyenler de. Türkiye'den başka yerde bu laflar bir genel başkana söyleyeyim. Bakın silahla vurulmayı istemiyor. Bu nasıl bir gözü dönüşmüşlük? Veya bu korkunun dağları nasıl sardığını gösteriyor. Ya ne kadar ayıp. Yani 10 yılı aşkın sürede neredeyse Atatürk kadar bu partinin genel başkanı, Atatürk'ten daha uzun süre bu partinin genel başkanı olan bir insan Daha doğrusu Atatürk'ten sonra en çok genel başkanlık yapan genel başkanınızı silahla vurulmasını istiyorlar partililer. Tehdit ediyorlar, hakaret ediyorlar. Kemal Bey'in bu açıklaması ne demek? Çok net söyleyeyim. Kemal Kılıçdaroğlu bu sağcı işgalcilerin partisine verdiği zarardan öte yedikleri her zerrenin tamamını olmasa bile büyük bir kısmını biliyor ve farkında. Sadece farkında değil, biliyor. Ve burada kongreyle ilgili bakın, savcılık ifadeye çağırmasına rağmen gitmedi. Bu bir sorumluluktur. Kendisi müşteki değildi. Birçok CHP'li şikayetçilerdi, delilleri götürmüşlerdi savcılığa ve Kemal Bey ifade vermeye gitmedi. Buna rağmen adama etmedi küfürler, hakaretler kalmadı. Ben size çok net söyleyeyim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamasıyla birlikte anladığım kadarıyla Kılıçdaroğlu cephesi de butlan kararını vereceğine artık emin. Partisine zarar vermeden kendisini ifade etti. Bakın o tehdit edenler, küfreden, hakaret edenlere bir şey söylemiyor. Can güvenliğime yönelik açık tehditler alıyorum. Beni elektrik direğine asmakla tehdit edenler var. Silahla vurulmamı isteyenler de diyor. Bunu düşünebiliyor musun bu rezaleti? İşte bu, ya hırsız budur. Hırsız budur. Hırsızın arkadaşlar çok net söyleyeyim. Hırsızın vatanı, ülkesi, partisi yoktur. Hırsız sadece kendi cebine götüreceği haksız kazançı bakar. Bu Ekrem İmamoğlu ve adamların CHP'yi ele geçirmesinin sonucu ne söyleyeyim, siyasi sonucu. Artık Kemal Bey de gelse uzun süre CHP'yi düzeltemez. Bak çok net söylüyorum. Çünkü bunlar partinin bütün kılcal damarlarına sızdılar. Kemal Bey'in partiyi temizlemesi o kadar kolay olmayacak. Zaman açısından çok dar olacak. Bütün delege yapısını değiştirdiler, kendi adamlarını koydular. Mahkeme butlan kararını verdi. Kemal Bey'e partiyi teslim etti. Ne yapacak? Ya partinin çaycısına kadar bunlarını değiştirdiler. Yani değiştirdikleri bütün kadro. Bu adamcağız nasıl değiştirecek? Birden hepsini değiştiremez. Bu imkansız bir şey. Bu zaman alacak. Seçim aldı geldi başına, aldı geliyor. Şunun şurasında 3 yıl kaldı bana göre. 2 yıl bile kalmadı. Yani gelişen olaylar, savaş durumu, devlet bir ön almak zorunda. Devlet de hükümete önerebilir erken seçim.
Bak, bu kadar net söylüyorum. 2 yıl bile kalmamış olabilir seçimlere. 2 yılda Sayın Kılıçdaroğlu CHP'yi ne kadar düze çıkaracak? Evet, bu sadece Ekrem İmamoğlu ve adamlarının dağılmasını ve İmamoğlu saadet zincirinin kırılmasına yaşamayacağız. Benim kanaatim CHP çok büyük bir bocalama ve erime sürecini yaşayacak. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun adamları, yani Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu'nun adamı, o ekip eğer butlan kararı çıkarsa CHP'yi kemirecekler. Hiç Muhalefet Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Zafer Partisi, İyi Partisi, AK Partisi, hiçbiri CHP ilişmese bile bu işgalciler eğer oradan tard edilirse, yani indirilirse ve yasalar haklı olarak Kemal Bey'in hakkını iade ederlerse bunlar partiyi kemirmeye başlayacaklar. Arkadaşlar, Türkiye sosyal medyasını domine eden trollerin tamamı mevcut CHP yönetimi ve Ekrem İmamoğlu'nun yanındalar. Dijital medya, televizyonlar, gazeteler, her şey onların kontrolünde. Sol medyada kaç tanesi Kemal Kılıçdaroğlu'na sırt verdi? Kaç tanesi omuz verdi? Ya hakikaten samimi soruyorum. Kaç tane? Hiç yok. Adamcağız tek başına kaldı. Ve bu konuda kendisini gerçekten tebrik ediyorum. Efendiliğini hiç bozmadı. Partisine zarar verebilecek hiçbir laf söylemedi. İşte siyasi liderlik, siyasi inanmışlık budur. Ama butlan kararından sonra bu kemirgenler CHP'yi kemirecekler. CHP baraj riskini bile yaşayabilir. Bu kadar net söylüyorum. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.